Evet, bir sebep sonuç ilişkisi var. Due to the fact that ifadesinden bunu anlıyoruz arkadaşlar. Den dolayı, because aynı anlamda. Sebep sonuç ilişkilerinde doğrudan zaman uyumunu arayamayız. Hani bir kural olarak bunu söyleyemeyiz ama birbirini etkileyen olayların da yakın zamanda olduğu gerçeği de bellidir, değil mi? Birbirini etkiliyorsa iki olay birbirine yakın zamanda gerçekleşmiştir. Due to the fact that the new secretary, yeni sekreter, get ifadesi olumsuz olarak zam almadığından dolayı her lack of interest in the job, onun işe olan ilgisizliği become evident, belirgin, giderek artan bir şekilde belirgin hale geldi, gelmişti, geliyordu. Bunlardan biri olacak. A seçeneğinde past perfect ifadesi var. Yani geçmişin geçmişinde olan bir olay, ikinci taraf ise present, yani günümüzde sürekli olan bir olaya dönüşür mü? Dönüşmez. Zaten günümüzü etkileseydi past perfect olmazdı, present perfect olurdu, değil mi? Yeni sekreter maaşını beğenmediği için ilgisizliği giderek artıyor. B'de bakalım. Bu sefer öncelik sonralık ilişkisinde bir sıkıntı oluyor. Bakın, eğer B'yi seçersek maaş artışı olmuyor. İlgisizliğinin giderek artması geçmişin geçmişinde olmuş, yani tam tersi. Halbuki bunları kronolojik bir sıralamaya koyarsak ilk başta maaşı artmaz, sonra ilgisizliği artar. O yüzden birbirine yakın zamanları arayacağım arkadaşlar. Past, present ifadeleri aramayacağım veya bakın present, past perfect. Past perfect varsa bu daha önce olmuştur ki biz daha sonra olduğunu biliyoruz. E kaldı sadece geride, bakın ikisi de past tense. Yeni sekreter zam almadığından dolayı her lack of interest in the job, işe olan ilgisi was becoming increasingly evident. Giderek ne oluyor? Belirgin hale geliyor. Bu arada become ve get fiillerini değişmekte olan yapılarda continuous'lu tense'lerle birlikte de oldukça sık kullanıyoruz. İlgisizliği giderek artıyor, belirgin hale geliyor.